Unutulmayacak bir anım var. Eskiden bu üzerindeki gömlek dikilmiyordu. Çıplak tulumla çalınıyordu. Yorgi köyüne bir düğüne gittik. Ben o zaman ilk olarak kılıf dikmiştim. Kırmızı, kordelalar, titri, boncuk vesaire buralarına sardım. Orada 13 tane tulumcu vardık. Yani hakikaten unutulmayan bir şey. Masa kurmuşlar. Yemek zamanı, bizim düğünler yemekli olur. Bir masada neydi arkadaşın ismi ya? Yaşlı bir adam, horoncu, horon vuran, yani horonu idare eden falan. Masadaki arkadaşlar dedi ki ya bu akşam dedi burada çok tulumcu var. Ben dedi imtihan edeceğim. En güzel kim çalarsa birinci parti onundur. Hani biz bir bahşiş alıyoruz ya. Birinci partide tabii herkes kam olur, daha çok para verir falan. Bir de 50 lira ki o 50 lira şimdi 5 milyar. O şekilde düşünebiliriz o zamanki parayla. Bizim haberimiz yok. Yemekler bitti. İlk kız tarafı oynar horon. Bizim horonlarda da 30-50 kişi falan bir arada salona göre oynanabiliyor. Dedi ki bütün tulumcular dedi buraya. Gittik sırayla dizildik yaş itibariyle. En başta Cibboli Mehmet Dayı, onun peşine Mustafa Taçak Geliboğlu, onun peşine İdris, onun peşine Seydi Yusuf, böyle sırayla en küçükleri de benim, en sonda da benim. Ben parmak kaldırdım, buyur dedi. Ben düşündüm ki ya burada öyle usta var ki beni nava vurur parmak yerine. Benim onları geçmem mümkün olmaz. Dedim herkes kendi tulumuyla çalacak. Dedi tamam, usta tulumcunun dedi tulumu da iyi olur. Ben de tuluma güveniyorum. Benim tulumun sesi, görünüşü, her şeysi çok güzel. Başladılar, sıra bana geldi, ben tulumu şiştim. Dedi ki bütün tulumcular dışarı. 10 lira da dedi benden, o zaman anlattı mevzuyu böyle böyle yaptık diye. 60 lira verdi. Birinci partide de ben çaldım. O gece de 480 bin lira para aldım. Düşünün şimdi ne yaparım. İşte unutamadığım bir olay o.
Tulum eski tarihlerde de icracısı daha fazla olurdu genelde, imalatçısı daha az olmuştur. Bugün de aynı. Çamlıhemşin'de ciddi olarak bu işi yapan, dükkanı olan tek kişi benim. Ve benim yaşımda başka bu sanatla ilgilenen arkadaşım da yok şu anda maalesef. Ama inşallah olur. Benim amacım tulum sanatını atalarımdan bana miras kaldığı şekliyle, en iyi şekliyle öğrenmek. Hem icrasını hem imalatını ve benden sonra gelen genç arkadaşlarıma da aslına sadık kalmak koşuluyla aktarmak.